Bas bas. Ayaklığı yok bunun. Çok iyi ya. Ananı. Selamlar, ben Caz Kaplan. Bugün sizlerle ve Instagram söyle.
Elçilik.
Instagram
Jasimi. Vahit.
EnduroMotors.
ve ve ile, ile birlikte inanılmaz bir yere geldik.
Polat. İzzet Y T B.
Dağın başına geldik. Beylikdüzü'nden çıktık. Yaklaşık bir buçuk saat yol geldik bu arkadaşlar.
Aşkım dağdan mı indin ya? Bunu koyma, bunu koyma.
Burada bir sürü, bunu koyacağım. Burada bir sürü enduro motor var. Cross deniyor herhalde.
Enduro deniyor.
Enduro mu? Enduro motor varmış. İki zamanlı oluyor değil mi bunlar?
İki zamanlı geneli.
Geneli iki, biz iki zamanlı kullanacağız herhalde.
Tabii tabii iki zamanlı kullanıyor.
Süper. Ediz'inki bu herhalde.
<laughs> Şakalar şakalar.
<laughs> Şakalar başladı.
Ediz'inki içeride daha küçük.
<laughs> Şimdi parkura götürecekler bizi. İnanılmaz bir sürüş yapmayı planlıyoruz. Bakalım. Bu kadar. O zaman sen ne yapıyorsun lan yine? Ha, kameraya mı takacaksın? üç yüz altmış. Abi GoPro varken üç yüz altmış neyine? X dört mü aldın sen?
Olmazsa olmaz.
Vay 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 vay.
Yaptık bir şeyler.
Yapıyor ya bu sporu. Arkadaşlar şu an eve girdik. Giyineceğimiz odaya doğru gidiyoruz. Çok heyecanlı bir arkadaş var burada. Hiç umurunda değil.
Çok aşırı aşırı aşırı.
Yeni, yeni motor almış bu arada. Nereye giriyoruz Ediz?
Ediz.
Böyle her yer ekipman odası burada ya. Her yerde ekipman var.
Ediz. Hangisi hangi oda lan?
Oğlum burası hamam gibi la, böyle bir sürü havlu falan. Kanka burada perde yok, ben burada giyinmem. Mahrem diye bir şey var.
Yaz. Aa, çekimde misin hala?
Çekimdeyiz oğlum.
Oha.
Aa biz de her zaman. Şimdi buraya kamerayı koyacağım, hepimiz giyinirken hızlı çekip.
Benim yüzüm gözükmediği için.
Kusura bakmayın beyler, YouTube böyle bir. O zaman biz giyinip geliyoruz. Wey, giyindik arkadaşlar. Her yerimizde şu an koruma var. İnanılmaz şekilde korunuyoruz. Arkadaşlar korumayı ihmal etmeyin.
<laughs> Çok, çok kötüydü.
Hadi bay bay.
Çok kötü bir YouTuber arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çizmemi kapatamadım. Burada da Zayn Safoğlu var.
Çok kötü ya. Çok kötü, çok.
Çok heyecanlıyım. Hiç iki zamanlı motor kullanmadım. Adam akıllı profesyonel şekilde cross yapmadım. Harbiden çok heyecanlıyım. Bir de çok hastayım. Her yerim burnum burnum akıyor böyle leş gibiyim. Tecrüben var mı senin?
Var.
Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Arkadaşlar Bahadır Ay'ın yakın arkadaşı ya, oradan tanırsın.
Ya ya.
<laughs> Evet Bahadır'a. Al.
<laughs> Evet. Kas kameramıza geçtik sonunda. Hazır mıyız arkadaşlar? Heyecan var mı heyecan? Ye ye ye. Falan. Zayn hazır mısın sen? <laughs> Ayaklığı kapatıyoruz.
<laughs> Çok iyi o.
Atıyoruz. Hop. Ananı bacını çok iyi lan.
Çalıştırırken bak bu stop tuşu basılı tuttuğun anda stop eder. Çalıştırırken birazcık gaz ver şöyle. Tamam.
Tamam.
Stop etmek istersen de basılı tuttum, stop ettim zaten.
Çok heyecanlıyım lan.
Çıkış vitesimiz iki. iki ile başlıyoruz. Tamam mı? İkinci vites.
Oğlum bu nasıl vites lan? Debriyaj çok garip kavruyor. Teker yapayım mı arkadaşlar? Ananı sikeyim. Arka frene basamıyorum. Serseriyiz ha. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Çok zor bu. Freni falan bulamıyorum amına koyayım.
Ye ye ye.
Ya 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 ya. Çok iyi lan. Hızlı ve Öfkeli bir veya ikide bir sahne vardı. Bir tane cross şeyi vuruyordu ya. O, aynı ona benziyor.
Evet.
Hava çok soğuk arkadaşlar. Arkadaşlar motor inanılmaz torklu. Ben bu kadar torklu olmasını beklemiyordum. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Ya şimdiden asfaltta sürerek bile keyif aldım ama her yerim ağrımaya başladı.
Şimdi bu motorlar birazcık böyle, özellikle iki zamanlı motorlar traktör gibi. Sadece kalkış, ikinci vites ve yürüme hızında gidiyorsak ikide gidebilirim. Sonrasında birazcık hızlandıktan sonra özellikle mesela bu aradan giderken üçün altına düşmememiz lazım. üç, dört, beş yukarı doğru arttıracağız. Yani kırk kilometre hızla giderken bile bu motorlarda beşinci altıncı viteste gidebilirsiniz. Ediz beni takip ediyor. Aynı lastik izini siz de takip edin. Okey. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben şimdiden çok heyecanlandım. Şöyle ben eskiden dağ bisikletçiliği yaptım. Çok atlayıp zıplardım. Dağda az çok, arazide az çok ne yapacağımı biliyorum. Ha battılar. <laughs> Ya çamur fırlat bana şerefsiz. Aha aha abi çok iyi. Ben geçiyorum vallahi. Oo tertemiz geçiyorum ben. Abi arazide durursan sıçtın. Arazide durmayacaksın hacı abi. Ananı sikeyim. <laughs> Polat git Polat. Şöyle heh. Korkmayacaksın ya galiba. Tek olay bu. Gaz aç ve korkma. Düşmekten korkarsan düşüyorsun. Fren yapmayacaksın. Bak hala fren yapıyor. Çok yavaş gidiyorlar çok. Kollarım şimdiden pert oldu ha. Bir de ekipteki herkes sporcu. Konuşamıyorum arkadaşlar. Şu an size bir şey anlatamıyorum. O kadar eğleniyorum ki. Valla ben gidiyorum ben baya. Baya baya yapıyorum bunu. Ya hadi lan oradan. Her yerde beni buluyorlar bunlar da ha. Bak burada mesela şöyle düz gidersem hiçbir şey olmaz gibi. Ananı. Ananı. Oo, oo ayağım sırılsıklam oldu. Şey ben battım ya. Çıkarım buradan hadi. Ben buradan çıkarım. Ananı sikeyim, motor gitti. Vallahi battım.
Bu şekilde çıkma şansın yok. Motorun önünü elinle çekerek buraya al. Evet, bir daha. Çek. Bir daha çek. Bir daha.
Çok zor iş.
Çek şimdi. Bir daha, bir daha. Tamam, şimdi geri gel. Çok fazla gaz.
Çamura saplanmak çok zor işmiş. Aman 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 aman. Bu düştüyse ben her türlü düşerim. Aman. Düşmedim lan. Arkadaşlar detayı vermeyi unuttum, ben çok hastayım. Acayip hastayım. Yaparsın kanka. Çok yorucuymuş.
Ya daha parkura gelmedik.
<laughs> Yok artık.
Ortam harika.
Ayaklığı yok bunun.
Var var orada.
Abi vallahi yok.
Var var.
O muymuş ha? <laughs> Ayakta yok sandım. Arkadaşlar ön fren yok, arka fren de çok az. Benim anladığım bu. Gerçekten çok zevkli. Yani herkesin hayatta bir kere yapması gereken bir şey bu. Buralar rahat, buralarda işte. Bol bol ara gazlı. Motoru boğmadan gidiyoruz. İki zamanlı motorun bantı sanırım bu şekilde çalışıyor. Ben de tam bilmiyorum. Hayatımda ilk defa iki zamanlı motor kullanıyorum.
İyi misin abi? Dur.
Değilim değilim.
Dur dur bir saniye.
Çok kötü kesti. Ananı s**. Çok kötü kesti lan. Gidelim yanlarına gidelim. Gidecek kadar iyiyim. Gel gel gidelim.
Bakalım istiyorsan bir.
Muhtemelen kesti burayı ya. Kesti mi?
Burada bir iz yok.
O çok kötü acıdı lan.
Fark ettim, o dikenli bir de.
Evet evet felaketti. Ormanın ortasında idam edildim abi kendi kendime.
Harbi.
Hadi be hadi be. Ya. <laughs> Kanka Polat. Az önce bir tane dikenli dal boynuma dolandı, beni geri çekti. Harbiden boynum kesildi, ölüyorum sandım, çok kötüydü. İnanılmaz canım acıdı. Ben kesin dedim herhalde kesmiştir orayı. Abi çok güzel tekere gidiyor motor. Hocam benim başıma ne geldi biliyor musunuz mu?
Ne geldi?
Bir tane dikenli tel vardı abi, şahit.
Tuttu seni.
Boynuma dolandı, idam edildim orada.
<laughs> Tabii.
Aa, yemin ediyorum çok kötü.
Harbi idam edildi ama.
Normal şartlarda o, o sarmaşık dikenler inanılmaz keskin, bir de çok sağlam.
Böyle durdum, geriye doğru gittim.
Bir yerine takıldığını hissettiğin anda durdur motoru. Gitmeye çalışma, direkt senin üstüne alır düşürür.
Zaten tuttu beni, mecbur durdum. Aa, şey hissettim, öyle bir acıdı ki dedim herhalde boynum böyle kesildi, öleceğim burada. Çok...
Kesti mi acaba boynu?
Vallahi bilmiyorum, baktı kesmedi herhalde. Vay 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 vay. <laughs> Çok iyi ya. Abi bir kere ara gaz vereyim abi. Abi bir kere ara veremiyorum abi, amına koyayım çok uzak. Amına veremedim. <laughs> Hayda. <laughs> Aman aman. Dur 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 dur. Basılı tut basılı.
Oğlum arkadan sert girdin lan. Kaldır kaldır. Fren tutmadı oğlum.
Siz kim kime çarptı?
Arkadan girdi.
Bana girdi arkadan. <laughs>
Arkadan girdi. Fren tutmadı. Yerini bulamadım.
Kanka freni bulamadığın için girdim bu arada.
Vallahi bulamadım.
Fren tutmadı diye bir şey olmuyor bunlardan.
İyi misin? <laughs> İyi misin?
Bekle, çalı girdi ya motora.
Ne oldu? Kaşının üstüne mi düştün?
Yok çalı girdi de. Çalıya bakıyordum kay.
Ya gördüm seni, gördüm. Dönerken bam!
O düşen kimdi? Çalı girdi.
Ediz düştü.
Allah Allah. Aç gazı. Bas bas.
Hadi bakayım oğlum, hadi bakayım.
Oğlum çok zor da değil lan ora.
Çok basit ya.
Ayakta ayakta göremiyor ki.
<laughs> Bulamıyoruz ama.
Senin o.
Arkadaşlar dağın tepesine geldik. Birazcık mola verdik.
Çekilmiş lan bu.
Bir su molası, dinlendik, fotoğraf çekildik falan filan.
Şey yok mu?
Şimdi dönüş yoluna gidiyoruz.
Şey yok mu bunda?
Kaç kaza yaptık? Beş kaza falan yaşandı.
Şey var ya.
Ha?
Kim yaptı?
Vallahi ben hiç kaza yapmadım.
Çekiyor mu?
Kim yaptı? Ben de yapmadım.
Ediz iki veya üç kere düştü.
Bakalım geri dönebilecek mi?
Şimdi yokuş aşağı daha problem değil mi? <laughs> Bakalım inşallah inebiliriz. Kameramın şarjı az olduğu için bazı yerlerde açacağım. Sonra döndükten sonra kapanış yapacağız. Bu kadar. Şimdilik bay. Arkadaşlar şimdi hocam oradan a bakın şu yukarı kadar gidecek. Ben şimdi koşayım şöyle bir yukarıdan size kayıt açayım. Gelin hocam gelin. Oha oha oha. Ananı avradını. Oo! İnanılmaz dik oğlum orası. Orayı nasıl çıktı lan? İnebilecek mi acaba? Başka yerden mi iniyor? Arkadaşlar sonunda geldik.
Havada giderken
İnanılmaz yorulduk. Şarjım az olduğu için dönüş yolunu çok çekemedim. Dönüşte iki kere düştüm. Hayır, bir kere düştüm, bir kere düşüyor gibi oldum ama bir kere çok güzel uçtum. Nasıldı beyler? Vallahi
Güzeldi, mükemmel.
Eğlendiniz mi?
inanılmaz eğlendik, inanılmaz yorulduk bence.
Aa.
Çok güzel bir etkinlikti. Bu bir spor değil mi yani?
Tabii ki enduro başlı başına kendi bir spor.
Hani bu bir şey değil. Abi abi hani gideyim gezeyim yap.
Yok yok hayır.
Bilardo gibi değil yani.
Tamamen yarışları da var aynı zamanda. Enduro yarışları, hard enduro yarışı, işte süper enduro yarışları. Ee, hem çok keyifli hem de dayanıklılık gerektiren, kondisyon gerektiren bir spor aslında.
Fena oğlum, fena sarıyor. Bak buradan fena sarıyor.
Bir de bunu temiz havada, tertemiz doğanın içerisinde yapıyorsun.
O apayrı bir olay.
Çok iyi değil mi?
Gerçekten doğanın içeris- içerisinde olmak harbiden bambaşka bir olaydı.
Sandığınızdan çok daha farklı. Ben bilerek görmeni istiyorum.
Ben çok eğlendim ya.
Çünkü agresif sürmesi
Aşırı.
Çıkar artık çabuk. Abi inanılmaz çamur olduk.
aşırı zevkli.
Ayaklarım şu an vıcık vıcık sırılsıklam olduk.
Bu arada şey yapıyorlar.
Bir an önce elimizi yüzümüzü yıkayıp üstümüzü değiştirmek istiyoruz.
Mesela
Ve de çok acıktık. Biraz yemek yiyeceğiz. O zaman beyler eğlendik mi tekrar?
Bayağı.
Süperdi. Bu güzel gün için e, nereye teşekkür ediyoruz? İsim neydi abi?
Enduro Ömer Işık, EnduroMotors.
<laughs> <laughs> EnduroMotors Ömer Işık'a çok teşekkür ediyoruz. Ee, kendinize buyur abi.
Ben o zaman geçmiş olsun diyoruz.
Geçmiş olsun diyelim.
Tekrar görüşmek üzere.
Eyvallah. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı falan unutmayın. İşte onları biliyorsunuz. Her videoda söylemeye gerek yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.